Çoğunluğu etken maddeleri komple dışarıdan geliyor.
Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Genel Kurulu için çalışmalarını sürdüren Başkan Adayı Özkan Taşpınar çiftçilerle bir araya geldi.
Ama o santralleri niyetimiz satmak değil, başından beridir söylüyoruz. Herkes diye
Başkanım, bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri mazot, gübre, ilaç, elektrik. Bunlar belimizi büküyorlar. Sizden ricamız şu santralları bir an önce elden çıkarıp ondan gelen gelirlerle biz çiftçiler olarak bize yardımcı olmanızı istiyoruz.
biliyorsunuz.
Çiftçi buluşmaları çerçevesinde üreticilere seslenen Taşpınar, çiftçinin sırtındaki yükü hafifletmenin ilk amaçları olduğunu belirterek en çok şikayet edilen elektrik faturalarının yüksekliğine ilişkin formülünü açıkladı.
Biz o santralleri niyetimiz satmak değil, başından beridir söylüyoruz. Herkes hani satılsın satılsın diye sağda solda konuşuluyor falan ama şimdi elektrik santrallerini satarsak size zarar vermiş oluruz. Daha önceden yapılan bir yeşil hat projesi vardı Recep Başkan'ın döneminde. Santrallerden elde edilen elektriği çiftçimize maliyetine vererek çiftçimizin daha uygun bir şekilde elektrik kullanmasını sağlayabiliriz. Ödemesini de pancar bedelinden düşecek şekilde de ayarlanması halinde çiftçimize önemli derecede bir avans sağlamış oluruz.
Yeşil Hat projesiyle çiftçinin rahat bir nefes alacağını belirten Özkan Taşpınar, çiftçinin cebine yansıyacak tutarı da açıkladı.
Biz Konya Şeker'in elektrik santrallerinden elde edilen enerjiden maliyetine verdiğimiz zaman size yüzde yirmi beş gibi bir katkı sağlamış oluyoruz. Yüzde yirmi beş katkı sağladığımız zaman sizin altmış bin liralık ödemiş olduğunuz fatura kırk beş bin liraya düşmüş oluyor.
Pancar bedellerinin sürekli zamanında ödeneceğini ve açıklanan rakamın en yüksek orandan olacağının garantisini veren Taşpınar, bütün üreticilere seslendi.
İlk yapacağımız iş e, finansal rahatlamayı sağlamak olacak. Dolayısıyla et üreticisinin de süt üreticisinin de alacaklarının tam zamanı ne zaman söz verilmişse o zaman almalarını kesinlikle sağlayacağız.
Çiftçiler ve üretici temsilcileri de Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Başkan Adayı Özkan Taşpınar'a teşekkür etti.
Bugün Özkan Taşpınar'ın bizim Karatay Ziraat Odası'nda açıklamış olduğu elektrik fiyatı ve pancar fiyatından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyorum.